Denizli'de neden deniz yok? İsmi denizden gelmiyor da ondan. Antik çağda şehri kuran Suriye Kralı ikinci. Antiochos, şehre karısı Kraliçe Laodikya'nın ismini verir. Yüzyıllarca bu isimle anılan yer, Selçukluların fethinden sonra Ladik adıyla anılmaya başlar. Bu yeni isim her ne kadar Laodikya'ya göre kulağa daha Türkçe gelse de Türkler yeni yurtlarına kendi dillerinden bir isim koymak ister. Dağlık ve yeşillik bir araziye sahip olduğu için çok sayıda yaban domuzuna ev sahipliği yapan, sırf bu özelliğinden dolayı padişahların da favori avlaklarından olan bu yere domuzlu manasına gelen Tonyuzlu denmeye başlanır. İç Anadolu'da hala kullanılan ve N ile G seslerinin karışımı gibi duyulan nazal N, zamanla iki ayrı harf gibi duyulmaya başlayınca kelime önce Tonguzlu'ya, sonra Tengizli'ye ve nihayet Denizli'ye evrilir. Yani her ne kadar mega projelere, inanılmaz vaatlere konu dahi olsa, Denizli'nin en başından beri denizle bir alakası yoktu.